Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, azıcık saat geç oldu ama e, bence güzel bir video oldu. Bugün lavaboyu suyla doldurdum ve içine de şöyle bir korsan koydum. Botta e, evet şey elinde iki tane küreğiyle gidiyor. Ondan sonra tabi bitiyor, geri geliyor. İşte böyle dönüyor bu burada. Şöyle döndüreyim, bir şekil yaptırayım. Ama bot su aldı. Su aldı. Evet. <laughs> Azıcık döndürmeye çalıştım ama bu kadar dönüyor tabi. Ee, sanırım bunun Nexon Art'ın setinden çıkmıştı. Öyle hatırlıyorum. Ee, adam da ya da Star Wars ya da Ninjago'nun bir sezonundaydı. Ondan e, adam. Ve şurada da küçük bir pusula. Onu söylemiş miydim? Söyledim sanırım. Ama olsun. Ee, evet. Bu da böyle oldu. E, bence güzel. E, size de bir göstermek istedim. E, iyi bence yani. Evet, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.